Gel bana güzel, üstüme seril, yalnız uyuyamaz bu ten. Sen bana inan, gizli de kalır, aramızda olan biten. Gözleri kömür, gömleği nakış, katlime yaman bir ferman her bakış. Çok oyalama bu ömrüme yetiş, yurduna kavuş gel. Sar beni biraz, derdime dokun, gönlüm hep ayaz, yollarım yokuş. Gelse bir bahar, geçse de bu kış, fikrime alış gel. Kandıramadım kendimi benim canım, sensiz olamam ki gurbet bak her yanım. Mektubunu yaktım da verdim almadım, gel de şunun adını bir koyalım. Olduramadım o bahtı sev sarıl hemen. Gözlerimde tütüyor ara gülümsemen. Senle yaşarım ben azı çoğu demem. Gençliğimiz vardı al da Yasemen. Gençliğimiz vardı al da Yasemen.